Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Kısas-ı Enbiya derslerimizin on birincisinde beraberiz. Ahmet Cevdet Paşa'nın eseri olan Kısas-ı Enbiya'nın Osmanlıca aslından okumaya devam ediyoruz. Kıssayı Musa ve Harun aleyhisselam başlıklı bölüme gelmiştik. Hemen kalemimi aldım ve okumaya başlıyorum. Kıssayı Musa ve Harun aleyhisselam. Hazreti Yusuf'tan sonra Mısır'da Beni İsrail pek ziyade üreyip çoğaldılar. Ve Yakup ve Yusuf aleyhisselam aleyhisselamın aleyhima her ikisini kasteden bir zamir olduğu için aleyhima dendi. Selam da ona eklendi. Aleyhisselamın şeriatleri üzere kaldılar. Mısır'ın kadim yerlüsü olan Kıpt kavmi, Kıptileri kastediyor. İsa şey ise Kıpt kavmi ise yıldızlara ve bütlere yani putlara taparlardı. Ve Beni İsrail ile Beni İsrail'e hakaret gözüyle bakarlardı. Diğer sayfaya geçelim. yirmi altıncı sayfadan devam ediyoruz. Firavunlar yani Mısır melikleri dahi Beni İsrail'i kendilerine raiye edip yani onlara kul köle esir edip veya onlara bağlı kendilerine bağlayıp raiye edip anları esir gibi ağır ve meşakkatli işlerde kullanıyor, kullanırlardı. Ve anların günden güne çoğaldıklarından şüphelenirlerdi. Beni İsrail, Kıpt kavminin muamelelerinden ve meliklerinin ağır tekliflerinden bezmiş, usanmış idiler. Teklif kelimesine bakacak olursak, teklif burada yüklemek, e, işte vergi içinde kullanılır. Hani milli mücadele, tekalifi milli emirleri diye e, vergiler, e, konulan yeni vergileri anlatılır ya, onun gibi düşünelim. Teklif kelimesi yüklemek, e, onlara e, bir şeylere mükellef kılmak anlamında kullanılmış burada. Ağır tekliflerinden bezmiş, usanmış idiler. Dedelerinin kadim yurtları olan Kenan diyarına gitmek isterlerdi. Lakin bir türlü yakalarını Firavun'un pençesinden kurtarıp, kurtarıp da Mısır'dan çıkamazlardı.
Hemen sayfayı yukarıya çekiyorum. Zira Beni İsrail on iki kabile idi ve her kabile Hazreti Yakup oğullarından birine mensup idi. Ve her kabilenin bir şeyhi var idi. Bunlara Esbat-ı Beni İsrail denilir ki Yakup torunları demektir. Esbat kelimesi sipt yani torun kelimesinin çoğulu torunlar demek. Esbat-ı Beni İsrail, Beni İsrail torunları yani Yakup Aleyhisselam'ın torunları. Malum diğer derslerimizden hatırlayacaksınız. İsrail kelimesi de Yakup Aleyhisselam'ın ismiydi. İş bu Esbat Beni İsrail'in cümlesi bir yere gelse haylice kuvvet hasıl olabilirdi. Lakin cümlesine bir baş gerek idi ki hepsi birleşerek yek vücut olup da kendiler, kendilerini esaretten kurtarabilsinler. Ol evanda yani o zamanda bir kahin Firavun'a haber vermiş ve Beni İsrail'den bir çocuk doğacak ve senin devletin zevaline sebep olacak demiş. Bir kahin, e, ne diyelim, gelecekten haber veren şahıs, senin e, Beni İsrail'de bir çocuk doğacak ve senin devletinin zevaline sebep olacak demiş Firavun'a. Firavun bundan ürküp Beni İsrail'den doğan erkek çocukları öldürtmeye başladı ve her semte cellatlar tayin eyledi. Şöyle cellat cellatları cellatlar Beni İsrail'in hanelerini dolaşıp yeni doğan erkek çocukları öldürmeye öldürmekte oldukları esnada Lavi Siptinden yani Hazreti Yakup'un üçüncü oğlu olan Lavi'nin torunlarından İmran nam zatın sülbünden Hazreti Musa dünyaya geldi. Evet, Beni İsrail dağınık bir haldeydi ve Mısır'dan çıkamıyorlardı. Birlik olmaları gerekiyordu ve onlara bir baş lazımdı dedi ve Hazreti Musa dünyaya geldi. Bu kıssa biraz uzun. Onun için burada kesiyoruz. Validesi anı bir sandığa, sanduka içine koyup Nehri Nil'e attı kısmından bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Arkadaşlar, şunu görüyorum videoların e, izlenmelerine baktığım zaman e, beğenilen e, videolar daha çok seyrediliyor. Çünkü e, beğenildikçe YouTube bunları ilgililere daha çabuk ulaştırıyor. Onun için lütfen videolarımızdan istifade ettiğinizi düşünüyorsanız beğenin. Ya beğenmiyorsanız beğenmeyin tabii ki. Herkes e, beğensin demiyorum ama faydalı oluyorsa, faydalı görüyorsanız lütfen beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Bu videolar e, ilgililere ulaştıkça daha çok ilgi görecek ve izlenme sayıları artacaktır. Bu şekilde Osmanlı Türkçesi öğrenmek isteyenlere daha çabuk, daha kolay ulaşacaktır. Hepinize ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.